Ameliyat ya da menopoz sonrasında vajinal kuruluk görülür. Ne yapmak gerekir bu durumda?
Menopoz yaşı ülkemizde kırk sekiz kendiliğinden menopoz. Ancak cerrahi menopozlar çok daha erken yaşlarda olabiliyor. Özellikle rahim yumurtalık ameliyatlarına bağlı. Çok erken yumurtalıklar alındığı için yumurtalıkların salgıladığı bir takım hormonlar da vücutta eksiliyor. Biz bu hastalarımıza öncelikle hormon replasman tedavisi dediğimiz hormonları yerine koyucu tedaviler öneriyoruz. Vajinal kuruluk, ilişkide ağrı, cinsel problemler, uykusuzluk, ateş basmaları, sıkıntı, depresyon gibi şikayetler de gözükebiliyor. İşte bunlar için de ayrı ayrı tedaviler vermek lazım. Özellikle vajinanın yeniden yapılanması, gençleştirilmesi, lazer vajinal rejuvenasyon dediğimiz tedavileriyle sağlanabiliyor. Aynı zamanda P R P rejeneratif bir tedavi olarak uygulayabiliyoruz. Hyaluronik asit enjeksiyonları var.
Bu işlemin herhangi bir yan etkisi var mı hocam?
Aslında bu işlerdeki yan etki oranları son derece düşük, hatta yok denecek kadar az diyebiliriz. Tabii ki yine de detaylı bir özgeçmiş çıkartıyoruz ama onun haricinde yan etki görülme sıklığı yok denecek kadar az.
Belirli periyotlarda gelmesi gerekiyor mu size yoksa kalıcı bir tedavi mi?
Yapılmasına fayda var. Cerrahi dışı bütün yöntemler geçicidir. Mutlaka tekrarlanması gerekiyor. Aynı durum genital bölge içinde geçerlidir.